Zehra, hadi geç kalıyoruz Zehra.
Ya anne geldim geldim.
Ay nihayet.
Anneciğim bir sakin. Biraz geç kalsak kıyamet kopmaz herhalde.
Ha çok iyi olur, geç kalalım sonra adımız geç kaldıcıya çıksın. Olur mu? İyi mi olur yani?
Adımızı bir daha temizleyemeyiz teyze.
Haklı.
Huriye abla bu ne hal? Sen niye gelmiyorsun?
Ay hiç yoramam kendimi ya. Bence siz de gitmeyin diyeceğim de. Gidin ya da ya bana ne?
Niye öyle dedin şimdi?
Ya bırak gelmesin. Zaten son günlerde bir tuhaflığı üstünde yani. Yakında kokusu çıkar ama bakalım.
Çıkacak çıkacak. Hadi tamam konuşturmayın beni, yoruldum.
Ya kızım artık bıraksana şu elindekini içmeye ya. Biraz bir şeyler ye ya. Hadi kalk, Duygu'ya da kahvaltı hazırla hadi.
Ama ben de gelecektim.
Ama biz çok yol yürüyeceğiz bebeğim. Çok yorulursun olur mu?
Ama hazırlanmıştım.
Kuşum ama sen sıkılırsın. Boş ver başka zaman. E, Duygu.
Bana bak gel gel. Boş ver. Sonra biz onun gönlünü alırız. Hadi kızım hadi geç kaldık hadi hadi.
Ay tamam anne hadi yürü.
Bana bak sen de kalk oturduğun yerden artık ya kalk ya.
Siz kimsiniz beni yargılıyorsunuz ya? Sen kimsin beni yargılıyorsun? Sen kimsin?
Heh, buyursunlar sultanım.
Hadi aslanlarım gidiyoruz. Hmm. Yani şu coşkusuzluğa bakın.
Yani anneciğim, gerçekten nişan alışverişine neden geldiğimizi anlamadan neden coşkulu olmamız gerektiğini ben gerçekten anlayamıyorum anne ya. Ya bir şey soracağım. Biz gerçekten buraya neden geldik ya?
Kardeşim, bu isyanla devam etmeden önce gözündeki çapakları sil istersen.
Annem, annelerin en güzeli. Ben sonuna kadar sizin arkanızdayım. Taraftar desteksiz olmak ne demek? Ben çok iyi bilirim anneciğim, biliyor musunuz? O yüzden yürüyün. Mahvedeceksiniz onu.
İşte, işte coşku budur. Yaşa tosunum benim, yaşa. Siz coşkusuzlar ananızı o kadın kuaförde bütün kadınları arkasına alıp eziklerken böyle destek olmayın. Şimdi destek olmayacaksınız da bana ne zaman destek olacaksınız siz?
Doğru. Çünkü bir anne evladını başka ne için doğurur? Soruyorum size.
Tut.
Ömer'im sen bu içsel sorgulamalarını sonra mı yapsan? Şimdi Zehralar gelecek.
Hah. Gel. Koluna gireceğim. Hadi gelin arkamdan.
Bak gördün mü aslanım ne oldu? Gazı verdim. Annem şimdi onu mahvedecek, yiyecek.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bence Perihan Hanım'ı hafife alıyorsun.
Yo. Ben kendi motivasyon yaratma gücüme güveniyorum. Bir dakika ya. Var mısın ulan iddiaya? Kazanan parayı alır.
Varım ama öyle yok. yüz iki yüz lirasına falan değil. Böyle sağlam bir şeyine. Yani, buldum. Köleliğine. Eğer kaybedersen bir gün boyunca benim istediğim her şeyi yaparsın. Var mısın?
He? Hareketlere bak ya. Oğlum ben sana abine var mısın demenin bedelini ödetmek istemezdim. Ama bunu sen istedin. Varım tabii ki.
Hadi bakalım. İyi olan kazansın.
Kazanacak zaten. Ben Seniha Sultanıma güveniyorum.
Göreceğiz.
Merhaba Sena Hanım. Dünden beri nasılsınız?
Ah, iyiyim, teşekkür ederim.
Öpeyim.
Anneciğim, elimi alabilirsem anneciğim, kolumu. Perihan anneciğim.
Hazır mısınız?
Her zaman.
O zaman önce pijama almaya gidelim.
Kuyumcuya.
Pijama.
Önce kuyumcu.
Pijama.
Önce kuyumcu.
Pijama.
Kuyumcu.
Pijama.
Anneciğim, anneciğim, e, Perihan Hanımcığım, yani buna hiç gerek yok. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şimdi biz bir yazı tura atalım. Eğer tura gelirse kuyumcuya gidelim, yazı gelirse pijamaya, ne dersiniz?
Tamam.
Olur. E, o zaman atıyorum. Herkes görsün, hile yok. Kuyumcu oldu.
Buyurun Sena Hanım.
Anneciğim buyurun. Üzülmeyin, üzülmeyin anne. Böyle. Bu işler böyle anne, ne yapalım?
Ee, biz nereye gideceğiz şimdi?
Ben normalde uyurken bile pijama giymem. Hakkımızda hayırlısı.
Dur dur dur. Gel benimle. Gel.
Ay pardon.
Ya sabır.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
En zarif yüzüklerinizi görmek istiyoruz.
Buyurun.
En büyüklerini çıkartın lütfen.
Bakın şimdi e, ben kız tarafı olarak yani beyaz altın rica ediyoruz.
Nereden çıktı o? Benim oğluma sarı yakışır. Varak varak parlıyor benim çocuğum. Ferit gel.
Zehracığım gel. Ah, Zehra?
Nerede bu?
Nerede bunlar?
Nerede Ferit? Nerede? Nerede, nerede?
Neredeler abiciğim?
Aa.
Bilmiyorum ki yani ben görmedim. Nerede abi?
Sen arkadaydın abiciğim, söylesene neredeler?
Çocuklar söylesenize neredeler?
Sanki sen arkadaydın diye hatırlıyorum.
Aferin, çok iyi düşünmüşsün. Git bir bak bakalım oradalar mı?
Hadi git bak hadi, hadi.
Yürü. Allah'ım ya.
Çocuklar yok oldu.
Niye böyle oldu anne?
Zehracığım. <laughs>
Hoş.
Yani ben koşmayı severim ama...
Yürü yürü yürü.
Zehra bir durur musun? Ne yapıyoruz biz?
E kaçıyoruz. Ya bütün gün yüzüğüydü, bohçasıydı uğraşmak istemezsin herhalde.
Sen beni kaçırdın mı şimdi?
Kaçırdım evet. Baksana ya mis gibi yaz havası. Oh! Yani hayat mağazalara tıkılı kalmak için çok kısa Ferit. Ama sen diyorsun ki ben annemlerle takılacağım, yüzük falan bakacağım. Kafana göre. Hadi ben gidiyorum Pamuk Prenses.
Tamam. Nereye gidiyoruz?
Saçmalama. Yürü.
E, biraz önce sen tuttun ya benim elimi.
Hadi boş konuşma yürü.
Bu ne terbiyesizlik. Bu ne adap bilmezlik.
Hayır yani küçükken bari biraz cimdikleseydim de belki aklı başına gelirdi. Gerçi biraz da çimdikledim ama.
Yani sen el bebek gül bebek büyüt, kaçsın gitsin vefasız.
Hayır insan bir izin alır değil mi? Ya benim topuklarım ağrıdı canım. Allah Allah. Yani o kadar haklısınız ki Seniha Hanımcığım.
Alın benden de o kadar Perihan Hanımcığım. Buyurun.
Nereye gidiyoruz efendim?
Cım mı?
Çıkmayacak şimdi mi buldu bunlar ya?
Eminönü.
Olur mu? Kadıköy'e gidiyoruz.
Yeri değil Perihan Hanımcığım. Eminönü.
Kadıköy.
Eminönü, Eminönü, Eminönü ha? Emin, Eminönü. Kesin Kadıköy.
Buyurun efendim, buyurun.
Kadıköy ama.
Geç sen de.